Çok şükür yine aynı masadayız. Yani hepimiz.
Kolay kolay kurtulacağını mı sanıyorsun benden küçük hanım?
Allah korusun.
Başka bir isteğiniz var mı Sıla Hanım?
Yok, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Başka bir şey ister misin?
Sağ ol, doydum.
Yok yok. Sen beğenmedin yemekleri. Dur bak. Yarın ben yapayım da bu yemekleri. O zaman nasıl açılıyor iştahın.
He vallahi Bedar ya, şöyle güzel bir şey yapsan da lezzetli yemekler yesek değil mi?
He, sana diyordum ben de.
Siz ne yaptınız bugün?
Dilan'ın montu eskimişti. Ona mont aldık.
Yarın da kızıma gidip bot alacağız değil mi?
Bak bir de bunu almışlar abla. Nasıl?
Çok yakışmış.
Ay yüksel yavrum.
Dilan'ı da götürecektik yanımızda ama.
He, ben dersi vardır diye ses etmedim. Kızım yoksa gelirdi.
Yok yok, çok dersim vardı. Ben bütün gün ders yaptım.
Aferin yavrum, çalış.
Yarın yönetim kurulu başkanımızı seçiyoruz Allah'ın izniyle. Verdiniz mi kararınızı?
Biz de bu konuyu sizinle görüşmek için geldik Dilaver Bey.
Eğer derseniz ki Dilaver Bey arkandayız ne ala. Yok demezseniz canınız sağ olsun. Ama ben de tarafımı bileyim ki ona göre kendime bir yol çizeyim değil mi? Pardon. Efendim?
Ağam emniyetin oradayım.
Çok güzel. Çıktı mı arkadaşımız?
Saatlerdir bekliyoruz ağam. Giren çıkan yok.
Ee?
Sorduk soruşturduk. Çoktan salıvermişler Ahmet ağayı.
Aferin evladım. Aferin. Bu kadar basit bir şeyi bile beceremediniz.
Emin misiniz?
Evet ağam. Evden çıkmadı daha.
Tamam. Ben size haber vereceğim. O zamana kadar gözünüzü kırpmadan bekleyin. Anlaşıldı?
Tamam ağam.
Ağam sen git uzan istersen. Biz nasılsa buradayız artık.
Babam doğru söylüyor. İlk günden yorma kendini.
Haklısınız. Yorulmam dedim ama hepinize iyi akşamlar.
Hadi yavrum, Allah rahatlık versin.
Haydi biz de kalkalım artık.
Haydi.
Haydi.
Efendim Ahmet Bey.
Sıla Hanım, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum bu saatte.
Estağfurullah, buyurun.
Yeni ortaklarla yarın yönetim kurulu toplantısı yapılacak da.
Biliyorum, haberim var.
Ha öyle mi? O zaman yeni yönetim kurulu toplantısında başkanlık için seçim kurulduğunu biliyor muydunuz?
Biliyorum. İstediklerini yapsınlar Ahmet Bey. Başkan olsunlar. İsterlerse şirketin hepsini alsınlar. İlgilenmiyorum.
Peki Sıla Hanım, ben yine de bir haber vereyim dedim. Yarın saat 11'de olacak toplantı.
Teşekkürler Ahmet Bey. Ben bir Boran'a bakayım.
Ben dışarı çıkıp biraz hava alıyorum.
İyi misin?
Gelsene. Yarın işe gidecek misin?
Hayır.
Bence git. Doğru duydun. Gitmelisin diyorum. Şirketi başıboş bırakma.
Ama yok. İş önemli değil. Hiçbir zaman da çok önemli olmadı zaten. Sadece...
Biliyorum. Sadece sevdiğin, hayatını borçlu olduğun insanların emanetine sahip çıkmak istiyorsun. Anla demişsin ya, anlıyorum Sıla. Onun için git.
Teşekkür ederim. Affedersin.